Tetiği çekebilecek mi? Yoksa yakalanacak mı? Eşref, Kadir'i köşeye sıkıştırmayı başardı ama otelden atabilecek mi? İhtiyar nihayet sahneye mi çıkıyor? Faruk Ayten'i bulabilecek mi? Ve herkesin aklındaki asıl soru, Eşref hapse mi girecek? Bu videoda tüm bu soruların izini sürüyor, olası cevapları tek tek masaya yatırıyoruz. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Kanalıma abone olarak destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmanız da benim için çok kıymetli. Gelelim final sahnesine. Nisan'ın Dinçer'in arkasında belirdiği o an, izleyiciye şimdi ne olacak dedirten cinsten. Ancak güçlü bir ihtimalle Nisan tetiği çekmeyecek. Çünkü Nisan, Afra'nın ölümünde Dinçer'in rolü olduğundan henüz yüzde yüz emin değil. İçindeki şüpheler öfkesinin önüne geçiyor. Üstelik Nisan'ın cevaplaması gereken, kendi içinde durmadan yankılanan pek çok soru var. Dinçer neden benim peşimde? Benimle neden bu kadar yakından ilgileniyor? Afra'nın asla duymaması gereken gerçek neydi? Ve en önemlisi, Dinçer'in benim çocukluğumla nasıl bir bağlantısı var? Nisan, bu soruların cevaplarını almadan geri dönüşü olmayan bir adım atmak istemiyor. Bu yüzden o anın sonunda sessizce oradan uzaklaşması hem karakterine hem de hikayenin gidişatına daha uygun duruyor. Kadir cephesinde ise işler iyice sarpa sarıyor. İmzalanan senetler, yaklaşan son ödeme günü ve artan baskı Kadir'i köşeye sıkıştırmış durumda. Oteli terk etmekten başka çaresi kalmıyor. Bu sadece maddi bir kayıp değil, aynı zamanda Kadir'in itibarını da yerle bir eden bir hezimet. Zaten zor günler geçiren Kadir, Eşref'in son hamlesiyle hem ciddi bir maddi çöküş yaşıyor hem de yetimlerin gözünde güç kaybediyor. Onun yanında durup durmama konusunda tereddüt edenler bu yaşananlardan sonra Kadir'den tamamen uzaklaşacak. Dinçer'den destek alamayacağını biliyor. İhtiyara ulaşma şansı ise yok denecek kadar az. Kadir'in yalnızlığı derinleşiyor ve bu yalnızlık onu tek bir hedefe kilitliyor: Eşref. Bundan sonraki süreçte Kadir'in tüm planlarının Eşref'i ortadan kaldırmaya yönelik olacağını görmek sürpriz olmayacak. Bu da dizide aksiyon ve çatışmanın dozu daha da artacak demek. İhtiyar meselesi ise artık gizem olmaktan çıkıp somut bir tehdide dönüşüyor. Şimdiye kadar varlığını hep perde arkasından hissettirdi. Ama artık adını da biliyoruz. Sahneye çıkması an meselesi. İlk yüzleşmenin Eşref'le olacağı kesin gibi. Ancak bu karşılaşma nasıl gerçekleşecek? Eşref mi ihtiyara ulaşacak, yoksa ihtiyar mı Eşref'in karşısına çıkacak? İşte bu soru merakı daha da artırıyor. O ilk anların dizinin en unutulmaz sahnelerinden biri olacağına şüphe yok. Güç dengelerinin yeniden yazıldığı, kartların açık oynandığı bir yüzleşme izleyebiliriz. Faruk cephesinde ise duygusal ama bir o kadar da çetin bir süreç başlıyor. Faruk, Ayten'i aramaya koyulacak ve onu bulmayı başaracak. Amacı net: yeniden başlamak. Ayten'in yazdığı mektubun Harun'un baskısıyla kaleme alındığını düşünüyor. Ancak bu noktada işler Faruk'un düşündüğü kadar kolay ilerlemeyecek.
Eşref ve ekibi Ayten'i hemen aralarına almak istemeyecek. Güven duvarları kolay aşılmıyor. Ayten'in kendini kanıtlaması, samimiyetini göstermesi gerekecek. Faruk'u mutlu etmek yetmeyecek, Eşref'in güvenini de kazanmak zorunda. Önümüzdeki bölümlerde Ayten'in bu dengeyi nasıl kuracağını merakla izleyeceğiz. Ve gelelim izleyicinin en çok merak ettiği soruya. Eşref tutuklanacak mı? İşte dizinin asıl bombası burada patlıyor. Evet, Eşref tutuklanacak. Bu gelişme hikayenin seyrini kökten değiştirecek bir kırılma noktası. Eşref içerideyken Nisan kendi geçmişinin kapalı kalmış kapılarını aralamaya başlayacak. Yıllardır cevapsız kalan sorular birer birer gün yüzüne çıkacak. Nisan aslında Eşref'in yıllardır aradığı o kız olduğunu fark edecek ve Dinçer'le geçmişi arasındaki bağlantıyı çözecek. Bu süreç sadece Nisan'ın değil, Eşref'in de kaderini yeniden şekillendirecek. Ve evet, dizinin ikinci sezon tanıtım fragmanında gördüğümüz o hapishane sahnesi ki bu kez daha da anlamlı bir şekilde karşımıza çıkacak. Böylece bir analiz ve tahmin videomuzun daha sonuna